Bugün hepinizle yepyeni ama yepyeni videoyla karşınızdayız. Şimdi bugün hepinizle komik videolar izliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuzun başlangıcı gelsin ve videomuza dönelim. Evet arkadaşlar, ilk videomuz şöyle: koronavirüs versus Emin, karantina Emin. Antepli dublajdan Mustafa
Oğlum hazır mısın? Yere gidelim.
Baba bu hal ne böyle ya?
bilmem arkadaşlar, şimdi tutalım.
Fazla konuşma lan, bacağı kıllı. Hele şu biberondan biraz süt içecek ya.
Baba sen evin içinde iyice kafayı yedin ya. Hele bak etek giymiş ya.
La ben ne yaptığımı bileyim mi sanki? Canımın sıkıntısından evin içinde götümün kıllarını çakmakla yakıyorum ya. Yere gidelim oğlum.
Nereye baba?
Sana gittiğim yere. <laughs>
Besbüyük adamsın. Hele şu yaptığın şakaya bak. Baba bak yakalanacağız bak, dışarı çıkma yasağı var.
Abi o kaydırağın üstüne sıçmışlar ha, kimse kaymasın diye. Hele bir peçete ver peçete. Allah Teala.
Baba bari şu bacaklarını ört, midem bulandı.
<laughs>
Hı.
Baba biz ne yapıyoruz Allah'ını seversen? Dışarıdan biri bizi görse üç harfli sanar ya.
Maymunlar eğitimde arkadaşlar, Antep dublajdan
Şu halimize bak.
Oğlum İbrahim Tatlıses çalarken tahterevalliye biniyorsun.
Mustafa Sorop e, görebilirsiniz.
Da Allah'tan belanı mı istiyorsun? La vallahi şimdiki arvatlar keyif ediyor ya. Hele bak bütün işler bana kaldı. Siktir oldu gitti, nereye gittiğini ben de bilmiyorum. Hele bak iki yüz günden beri haberi yok, karantinadayız. Arvat dışarıda geziyor herhalde. Boşuna demiyorlar ya, dünya kadar malın olacağına fındık kadar götün olsun diye. Kolonya ile kendimi tutuşturayım yakayım mı dedim ya.
Baba nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ben, itin çocuğu yürü işte.
Aa baba bak araba geliyor. Biri daha sokağa çıkmış.
Oğlum dur ezilirsin dur. Neyse ya, çok da gereği yok zaten, siktir et. Ya Allah ya bismillah, bugün de ölmedik çok şükür. Ya bizim çocuğu da araba çarpmasaydı iyiydi ya. Daha etraftaki insanlar bağırıyor. Vavu vavu araba çarptı ay. Kara yerin dibi ne bağırın o kadar. O, olan olmuş yani. Ya bazı insanlar bazı şeyleri çok abartıyor ya.
Evet arkadaşlar, videomuzdan izlediyseniz diğer videomuza geçelim. Ve videomuz e, silah Müslüm. Yok. Yapalım. TikTok izleyen maymun.
La bu TikTok videoları anamızı belledi ya. Hele bak büyük adam.
Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Hıy, sizin arvadınıza yağlı boya çalışması yapayım ben.
Pardon arkadaşlar.
Baba ne oldu ya?
Maymun atıyor.
Babanın ağzına sıçayım. Hele şu surata bak Allah'ını seversen. Bu yerin altından çıkmıştır ha. Bunun doğma ihtimali yok yani. Her yerdeler, her yerdeler. Ulu tanrım kafama sıkacağım. O kadar milyonluk dünya yılından sen gel bu döneme denk gel. Keşke anam beni sıçmasaymış ya. Oğlum bu kadar kınandık, şimdi bizim de çocuğumuz böyle olur ha. Mahmut sen de böyle olursan var ya hiç düşünmem, kafana iki el ateş ederim, siktir olur gidersin. Tamam mı lan?
Yok baba ben YouTuber olacağım.
Eee boku döktük, bir YouTuber'ımız eksikti. Annen de vlogger olsun, ben de kahpe olup otobana çıkayım, ikiniz de rahatlayın aminim.
Baba iyi para var ama ha.
Evet arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün Warwick oynuyoruz. Çok muhteşem bir hero. Arkadaşlar çocuğumu değiştirmek için sizden bağış bekliyorum. Aha maymun Erdal beş lira atmış. Allah'ına kurban kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şöyle alttan görebilirsiniz.
Mustafa yürü kardeşim gidelim bir pasta alak da eve geri gelek.
Abi pastayı ne yapacaksın ya?
Anamın külotlarının içine koyacağım Mustafa. Oğlum pasta ne yapılır? Akşam Bozon dayının kızının doğum günü varmış. Bir tane pasta alak da gelek.
Tamam abi.
Mustafa kardeşim sen burada bekle, ben içeri giriyorum. Baktın yirmi dakika içeriden çıkmadın. Elini değnek al içeri gir. Önüne gelene değnekle yapıştır cavurdat kardeşim, tamam mı?
Tamam abi bende.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bu dükkana kim bakıyor ya?
Buyurun beyefendi.
Başkan bize bir pasta lazım ya ucuzundan. Tadı önemli değil yani. Üstüne krema yerine P V C silikonu sıkabilirsiniz yani. Nasıl olsa ben yemeyeceğim aminim. Bana bak Jetli, al sen şu bir buçuk milyonluk pastayı bana ver ya.
Hemen efendim.
Oğlum bu niye bu kadar ucuz lan?
Beyefendi içine puding yerine süzme yoğurt koyduk o yüzden.
Oğlum yoğurtlu pasta mı olur lan? Neyse bir buçuk kağıda ne alabiliyorsun sanki? Bu bozan dayı da fırlama ya. Hele bak pembe çanta vermiş. Ortalıkta Ebru Gündeş gibi geziyorum ya.
Hadi kuyudan mı çıkarıyorsun?
Al sana iki kağıt. Şimdi sana bir sondajı vurup kuyuyu açarsam görürsün ha.
Beyefendi elli kuruşunuzu vereyim mi?
Tabi vereceksin. Kulağı kıllı. Benim yirmi beş kuruş için adam şişlemişliğim var lan. Neyse şunu cüzdana iyi koyayım da düşmesin. O sefer on kuruşu düşürdük diye bozun dayı bizi yumrukladı ya. Neyse ben kaçtım Jetli. Hadi hayırlı işler. Var mı benden bir emrin?
Beyefendi. Beyefendi pasta burada kaldı pasta.
Ya sabır yallah. Gene benim beynim aktı ya. Ver teyzem kızı ver. Aklımız fikrimiz bacakta götte ne olur işte bu halimiz.
Buyurun beyefendi.
Oğlum bak görmez yerlerin içine balcan kebabı falan koyduysan geri gelirim ha. Mustafa aldım kardeşim yere gidelim.
Tamam abi.
Mustafa kardeşim seni heybeye sıkar mı la bu elimizde taşımayak iki saat. Allah. Ha.
Abi o nasıl sığacak içine ya?
Yok kardeşim sıkmaz mı? Burun deliğine iki tane parmak sokmuş gibi olduk yere gidelim.
Abi pastayı unuttuk.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Bugün bokumu yedim ben Mustafa ya. İkidir pastayı unutayım ya.
Arkadaşlar gülmek üzereyim.
Abi bak hele götün yerinde mi? <laughs>
Oğlum ben
Arkadaşlar biraz ee, adı nedir? Biraz küfür edebilir ama çok komik. Arkadaşlar şimdi bu bunu hiç izlemedim. Şimdi bu birinci izleyişim. Diğer videolara bazılarını izledim. Ee, şimdi hemen videomuza tekrardan geçelim. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi üzere Mustafa Saloq yazarsanız çok beğeniriz. Kanala like atıp abone olduysanız lütfen bakın. Çok güzel atıyor arkadaşlar. Sonra Linyeti Maymun iki Antep dublaj. Antep'te yaşıyor arkadaşlar. Mustafa Solop'a abone olup bildirim panelini tüm yaparsanız beni de çok sevindiriyor. Onu da çok sevindirebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim.
Alzheimer mı oldum ne ettim lan? Tuvalete girince de götümü yıkamayı unutuyorum ya.
Abi top gidiyor top.
Oğlum boş ver gitsin Mustafa.
Abi. Abi dur yakalayayım şunu abi.
Mustafa dur. Oğlum elimizde pasta var Mustafa. Lan yavaş olun bak. Allah Allah seni kahretmesin çocuk.
Yakalayacağım abi dur.
Lan pasta gitti pasta.
Abi dur dur.
Allah seni kahretmesin.
<laughs> Abi yakaladım yakaladım.
Şerefsiz kitap.
Abi topu tuttum gel gel.
Senin gibi köpeğin Allah belasını versin be.
Bizi bitirdin be.
Hikmet abi, Hikmet abi tuttum abi.
Oğlum sen niye böyle şeyler yapıyorsun lan ha? Ruh hastası mısın sen?
Ne oldu abi ya?
Ne ne oldu abi? Pastayı sövme gibi ettin. Kardeşim. Kardeşim al siz topunuzu hele siktirin gidin şuradan hadi. Hadi bak.
Eyvallah dayı, Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun kardeşim hadi bakayım. Mustafa yere gidelim inşallah bir şey olmamıştı pastaya ya.
Aferin çocuklar, hadi içeri geçelim.
Bak kızım Hikmet sana pasta getirmiş.
Mustafa oğlum bunların hepsi konnichiwa ha. Oğlum bunlardan durduk yere korona falan bulaşmasın bize ha. Babam beni eve koymaz Allah'ıma.
Abi oturduk bir kere, bulaştıysa bulaştı zaten. Allah'ın dediği olur, kafanı yorma.
Hikmet abi bana pasta mı aldın gerçekten ya?
Tabii oğlum paraya kıydım en iyisini aldım.
Ay bu ne böyle ya?
Mustafa Allah seni kahretsin be. Pastanın hot dürümü gibi olmuş.
Hikmet abi bu niye böyle süzme yoğurt gibi ya?
E ona şey oldu.
Hikmet abi bu pasta niye yoğurt kokuyor?
Zeliha gel sana bir şey anlatayım kardeşim. Bundan bin beş yüz yıl önce Nasrettin Hoca göle maya çalarken koronavirüsüne kapılıp ölüyor. Külekteki yoğurt da orada kalıyor. Bu yoğurt o yoğurt yani anlatabiliyor muyum? Mustafa, Mustafa toparlayamadım. Kaç kardeşim kaç.
Evet arkadaşlar. Ee, videomuzdan zevk aldıysanız devam ediyorum arkadaşlar. Çıkamadım. Kızı kazık yiyen maymun. Evet arkadaşlar bu çok şey güzeldi.
Kardeşim gel biraz dolaşak da vakit geçsin. Evde vakit geçmiyor ya oruçlu oruçlu.
Abi bir şey soracağım. Oruçluyken kaçınılmaz tecavüze uğrayıp zevk alsak orucumuz bozulur mu?
Ben şimdi senin bir orucunu bozarsam görürsün. Gerizekalı saçma sapan sorular sorma ya. Aa ne kardeşim orada piknik yapıyorlar ha. Gel gel beleş yemek buldum gel.
Abi tanımıyoruz etmiyoruz, boş ver ya.
Oğlum boş ver gel sen beni izle bak şimdi. Selamun aleyküm gençler neşeniz bol olsun.
Aleykümselam.
Kardeşim sen Cime'nin oğlu değil misin ya?
Pardon, Cemil kim acaba?
Kardeşim ayıp sana ya. Nasıl Cime'yi tanımazsın? Gerçi o zamanlar küçüktün elimizde büyüdün hatırlamazsın şimdi.
Evet doğrudur abi.
Balcan kebabı mı yaptınız ya? Şunun bir tadına bakayım hele.
Abi sen oruçlu değil misin ya?
Kardeşim beleş buldun mu yiyeceksin. Utanırsın aç kalırsın. Bugün de hocayı beklemedik ne var yani? Abi lupo yer misin? Kardeşim yer misin içer misin diye sormayacaksın. Biz acı oğlu acız yani. Kardeşim uzaktan tost makinesine benziyorlar ama iyi insanlarmış la. Aga yere gidelim bir tek kuru ekmek kaldı onu da genler gitsinler. <laughs>
Allah Allah, bunlar kimdi ya? Vallahi çıkaramadım ya.
İşi bileceksin işe gitmeyeceksin abi. Gidip iki buçuk milyon dönere vereceğimize cebimizde kaldı işte beleşe geldi. Gel bu paraya da bir şey çek kardeşim.
Abi vallahi çok susadım ben ya.
Dur kardeşim şuradan bir otomattan bir su alak da devam edelim. Oğlum buralarda musluk suyu falan yok mudur la? Şu cüzdanımdan para çıkarınca var ya sanki anamı şişliyorlar ya. Oğlum bunu yok çok çok yukarı koymuşlar ha.
Abi on dakika daha su içmezsek ben işeğimi içerim yani. O derece susadım ya.
Ya dur hele dur hemen bokunu yeme dur. E, kardeşim gel de bir beline çıkayım senin. Dur sağ, sağlam dur ha.
E, a- abi, abi belim kırıldı ya.
Ya sabır yallah. Adı bir
Ee, evet arkadaşlar bazen konuşmuyorum çünkü e, sizin izlemenizi, sizin de almanızı istiyorum. O yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şeyi izlediğinizde kulaklık takın lütfen. Kulaklığı ben takmamışım ama e, ses kulaklıktan daha güzel gider. E, şimdi hemen, hemen videomuza geçelim.
su içecektik. Burada bir tek birbirimizi parmaklamadığımız kaldı ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Oğlum sokamadım. Dur yalayım hele dur. Tüh be yarabbi, soykanım malı bir türlü girmedi ya. Oğlum demir memir kırılsa var ya. Götüm ikiye ayrılır Allah'ıma. Ondan sonra yağlı yoğurt gibi olurum aynen.
Abi yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Beni niye tutuyorsun abi ya? Boğulacağım ya.
Oğlum şu halıma baksana, götümden maden suyu akacak. Aklım gitti, ne yapayım? Gir hadi gir. Aha girdi Allah'ıma. Oğlum şimdi hangi düğmeye basacağız lan? Kardeşim şurada bir buçuk milyon yazıyor. En ucuzu bu. Buna basak hele.
Abi başka bir şey çıkmasın sonra.
La en fazla ne çıkabilir oğlum? Ferdi Tayfur mu fırlayacak üstümüze? Ay daha bu verme, daha parayı yuttum nedir lan? Allah'ıma düğmeleri söker gider satarım.
Tamam basma göt oğlu göt geliyor işte ananı atla kaçırayım senin boko.
Oğlum bu bize küfür mü etti, bana mı öyle geldi?
<laughs> Abi makine sinirlendi valla.
Ne verdi la bu böyle? İskambil kağıdı mı ne?
Güle güle kullan, iyi günlerde kıçına sokarsın.
Abi yeri gidek biz ya. Anamız bacımız kalmayacak yoksa. Ayaküstü kazığı soktular yine bize abi. Dayı biz bunu iade edemez miyiz ya?
Maalesef efendim, iade hakkınız bulunmamakta. Makine verdiğini geri almıyor.
He, göte giren şemsiye açılmaz diyorsun yani Türkçe meali. Eyvallahımızı çekerek dayı, hadi kolay gelsin. Yere gidelim abi. Aşağılık köpek bunlar ya. Adı beleşe yemek yedik, gene aynı hesaba geldi. Sızlattılar bizi ya. Kardeşim gel tekne turuna binek.
Abi pahalı olmasın.
Bir de bu girsin kardeşim. Alıştık artık ya, sesini çıkarma.
Merhabalar efendim. Tekne turumuz boyunca tarihi yerleri göreceğiz ve farklı farklı doğal güzelliklerle karşılaşacağız.
Teyze, teyze, teyze para mı istiyorsun? Kafamızı açma iki saat burada, dur vereyim.
Ee, evet efendim.
Zaten kafam ağrıyor. Bir dakika. Al şu parayı, siktir git yeri yeri.
Buyurun efendim, biletiniz.
İki saat kulağımızın yanında yok doğal güzellikler, yok müzeyi görecek, bilmem ne. İki saat bunlar mı dinleyecek yani? Teyze beni yanlış anlama. Şimdi bileti falan aldık ama yani ortada gemi falan yok. Bizi mi yiyorsunuz anlamadım.
Buyurun efendim, birazdan gelecek.
Kardeşim at yarışı kuponu gibi bir şey verdiler bana. Bak ben işkillendim bak şimdi. Oğlum gemi de bu mu lan?
Buyurun efendim, buyurun. Şöyle ayağınız bir yere takılmasın, buyurun.
Ya dayı altı üstü beş kağıda bilet aldık. Bu kadar şop çekmenize gerek yok yani.
Abi iyi alıyorlar valla. <laughs>
Kardeşim fazla yağ çekmek de iyi değil. Kayabilirim kendine. <laughs>
Abi hemen yer kapalım.
Sanki tıka basa gemi dolu ya, yer kapacak şimdi. Bizim gibi iki tane daha aklı eksik var işte. Yoksa aklı başında insan bu gemiye biner mi aminim hele bak. Oğlum bu ne la, bitti mi? Bu kadar mıydı şimdi? Evet yine bekleriz efendim. Şerefsiz ol şerefsizler. Hani doğal güzellik, hani müze. Aşağılıkla bunlar. Bir karşıdan karşıya geçirdiler bizi tek. Sanki feribota bindik aminim.
Abi yine dolandırıldık biz ya.
Kardeşim bugün delik deşik olduk. Sesini çıkarma. Kardeşim şuradan
Arkadaşlar burası daha güzeldi.
bir balık alalım da siktir olarak eve gidelim. Anca paramız artık buna yeter.
Sona kadar izleyin.
Dayı bunların kilosu kaç kağıt ya?
Onlar iki buçuk lira beyefendi.
Allah Allah, bunlar niye böyle ucuz lan? Dayı bunlar boklu dere balığı değil değil mi? Durduk yere zehirlenmeyek şimdi. Allah Allah, bu ne lan?
Abi zıplıyor bunlar.
Allah'ın ekmeğini yiyeyim. Efendim sizi görünce heyecanlandı balıklar, o yüzden yani. Niye dayı, ben Müslüm Gürses miyim? Beni görünce heyecanlanıyorlar.
Bir dakika alayım şunu.
Onu da şimdi geri içine koyar ha, pislik oğlum pislikler. La buradan bir şey alınmaz la.
Abi gidelim ya.
Yere gidelim abi, buradan bir şey alınmaz. Buradan...
Biz burada daha fazla kalırsak var ya götümüze yılan da kaçar, balık da kaçar abi. Gel kardeşim şuradan iki tane kurabiye alak da gidelim. Ağzımıza da çok, gözümüze de çok. Abla bunlar kaç kağıt ya, bu kilosu kaça?
Onların kilosu üç yüz kuruş efendim.
Oğlum bu niye böyle robot gibi konuşuyor lan?
Abi belki robottur.
Eh bir bu eksikti zaten.
Koyayım mı size?
Koy abla koy, poşete koy ama bize koyma.
Hemen koyuyorum efendim, ikinize de koydum.
Oğlum bu da koymaya ne kadar meraklamış lan.
Belki koymaya programlıdır abi.
Kardeşim şuna emin ol, koymaya programlı olsaydı ikimiz de gümletirdi burada, emin ol yani.
Buyurun efendim, poşeti iyice ayırıp içine koydum. Afiyet olsun, bir daha bekleriz.
Ablacım bir daha gelirsek zaten çelik külot falan giyer geliriz. Sabahtan beri koya koya delik deşik ettin bizi yani. İyi ki bunun plajda jet ski'nin başına falan koymamışlar yani, olay çıkardı Allah'ıma.
Bana mı dediniz?
Yok abla yok, çok güzel koymuşsunuz da onu tartışıyorduk. Yürü gidelim abi, valla bak burada başımıza bir şey gelecek. Kardeşim bu sesler nereden geliyor la böyle? Bu ne lan?
Abi biz de binelim mi?
Binek abi binek, buna da binek. En sonu bize binecekler ama dur bakalım.
Buyurun efendim, tesisimizde birçok hizmetimiz var. Kayak merkezi, spa, masaj, her türlü her şey var efendim.
Dayı, dayı, dayı tamam kısa kes. Bak beş kağıdımız var. Buna ne, ne geliyorsa sen onu söyle.
Evet sadece biraz.
İki saat kafamızı yeme burada.
Buyurun efendim, ben size yardımcı olayım. İlk önce güvenlik açısından bu iki tane eldiveni giymeniz gerekiyor.
Oğlum bu bildiğin inşaat eldiveni lan. Bakanlıktan falan gelirlerse tamam işte. Güvenli mi güvenli. Oğlum bunu nasıl giyeceğim ben ya? Ya sabır yallah. İyice Harry Potter'a çevirdiler beni ya. Bunu giymesem ayağım kopardı şimdi. Eyvallah dayı.
Buyurun efendim, beni takip edin şimdi.
<laughs> Abi on numara oldu ha.
Oğlum bak zaten sinirliyim. Kulağının üstüne silleyi çeker senin tozunu alırım ha buradan. Hele bak Alman kurdu gibi oldum ya.
Evet efendim, şimdi kızağımıza binip aşağı doğru kayacaksınız.
Vallahi dayı o kadar para verdikten sonra kayamazsak zaten ben sana kayarım, merak etme. Oğlum bu neyle böyle cami tuvaletlerindeki dahret kovası gibi. Dayı götümüzü falan mı yıkacaksın, ne yapacaksın ya sabır yallah.
Hazır ol, kaldır ellere, kaldır kaldır.
Abi dikkat et abi.
Tövbe tövbe oğlum bu ne şimdi ya, otuz yaşında adamım ben yani. Hiç heyecanlanmadım ki şu an.
Abi eğlenceli mi bari?
Vallahi kardeşim bisküvitle kol alıp parkta otursaydık bundan daha çok eğlenirdik, emin ol. Ne zaman bitecek diye bekleyeyim yani şu an. Ha. Al. Ha, ha bitti amusta. Ya arkadaş biz paramızı boka stüdyoya vermeyi ne kadar çok sevik ya. Para para değil de sanki kahve pulu ha benim.
Abi abi eldiven çıktı abi.
Arkadaşlar biraz ileri alıyorum. Ee, bu saat çok geç olmaya başladı.
Paramızı çöpe atmadık abi.
on bir dokuz. Şöyle yapalım belki yeter.
Evet arkadaşlar, siz ne alırsınız?
Dayı çiğnemelik ne varsa versen bize. Yani karnımız aç. Dayı ayıptır söylemesi bu hal değil böyle ya. Yani hava kırk derece şu giydiğine bak.
Kurallar böyle kardeşim, ekmek parası ne yapalım?
Dayı şimdi onun içinde terlemiş bacak arası gibi kokmuşsundur ha. Allah'ın dediği olur kardeşim, boş ver kafana takma. Kolay işi yok işte, ne yapacaksın?
Abi bir tane de bana versene ya.
Kardeşim böyle şapur şupur yiyoruz ama bunlar beleş değil mi? Yani çıkarken elli kağıt sokmayın bize, ayıp yani.
Evet, bedava efendim.
Ala kardeşim karnını iyice doyur, bir de eve gidip yemek yemeyek. Zaten bugün yeterince zarara girdik. Kardeşim bir tane daha versene az.
Abi diğer yolculara kalmadı, yeter ya.
İki konuştuk hemen götü kalktı la bunun. Devam et lan.
Hop oba. <laughs> İyilikle istedim vermedi abi, ne yapayım?
<laughs> Abi çok fırlamasın ya.
Kardeşim bununla çantayı koyayım, karnımız ne zaman acıkırsa o zaman yerim. Çok yedim ya, karnım doydu. Şimdi geminin içinde altımıza sıçarsak iyi olmaz. Arkadaki kadın zaten ayakta zor duruyor. Osurur osurursak direkt Allah katına çıkar aminim.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gidiyoruz. Daha çok videoyorsanız tepki videoları, mesela bu e, Mustafa Solap Antep dublaj maymunu istiyorsanız bakın burada farklı farklı şeyler var. Bunları istiyorsanız, bunları izlememi istiyorsanız, tepki vermemi istiyorsanız kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Daha çok video istiyorsanız hepinize iyi seyirler diyorum. Bay bay.